Wormwood serisinin finaline hoş geldiniz. Şimdi sizi bu kadar beklettikten sonra böyle kısa bir bölüm çekmek ne kadar hoşuma gitmese de yapacak bir şey yok. Oyunda pek yapacak bir şey kalmadı, boss kalmadı yani. Mecburen. Şimdi normalde ben ilk başta Twins kesecektim ama ne yazık ki Nightmare Fuel vermeyi unutmuşum alete. Ondan dolayı normal Eye of Terror öldürdüm, çağırmışken öldüreyim bari dedim ve Twins'in de yeniden doğmasını yirmi gün beklemedim. Yani bu seride neredeyse her boss'u keseceğiz demiştim. O neredeyseye istisna olarak Twins kalsın çünkü hani şey, benim bu bölümü bu kadar geciktirmemin sebebi ve bir kere daha Klaus kesiyorum. Çünkü hani eskiden kestiğimiz bossları böyle tekrar tekrar kesmemin sebebi can sıkıntısı açıkçası. Oyunda bu riftler açıldıktan sonra riftlerin büyümesi de riftlerden yeterince malzemeniz alması, alması da riftlerin açılması bile bayağı bir fazla zaman alıyor. Yani riftleri açmadan önce oyundaki içeriğin iyi bir kısmını bitirdiyseniz, ki biz öyle yaptık, günlerce beklemeniz gerekiyor. Günlerce beklemeniz dediğim hani şey, iki saat üç saat falan benim şu an öldürecek zamanım vardı. Bu bölüme başlarken yani. Ondan dolayı ben de hani evde oyalandım, bir şeyler ürettim, daha sonra canım sıkıldı, hangi boss'u kesebilirim diye kendime vuracak bir şeyler aradım yani. Bu bölümü geciktirmemin de bu kadar en büyük sebebi buydu. Çünkü hani teknik olarak oyunda yapacak çok bir şey kalmasa da benim bayağı bir süre beklemem gerekiyordu ve çok sıkıcı geliyor bana böyle <laughs> e, bu oyunda beklemek, boş durmak ya da oyalanmak. Ondan dolayı bu kadar geciktirdim ama hani sonuçta bu bölümün sonunda birkaç istisna dışında oyundaki her şeyi gösterdim size. Geri kalanını göstermek için de bayağı bir süre kumar oynamam lazım kendi zamanımla, onu da istemiyorum. Ve Klaus'dan ikinci Krampus sekimizi çıkarttık. Hani <laughs> ben de zaten chat'e de şu an inanılmaz yazıyorum. Ee, normalde tek Krampus sek bile bayağı nadir bir şey. Bir seride iki tane çıkarmamız bayağı absürt şans. Çok çok absürt şans. Sonra işte Rift'te biraz daha şey olmuş. Ee, shard olmuş ekstra, onları topluyoruz. Bright Shade Smasher'ımla kazıyorum tabii ki artık. Ve onları kazdıktan sonra direkt mağaraya iniyoruz. Şimdi bu noktada artık yeterince oyalandım. Shadow Rift'ler açıldı. Artık mağarada kafamıza bu siyah şeyler düşüyor. Bu arkadaşlar kafamıza düşerse bize zırhımız yoksa direkt tek atar can, tam candan, o kadar fazla vuruyorlar ve ince koridor gördüğünüz her yerde düşüyor bunlar neredeyse. İstisna yok sayılır. Yani mağaranın her yerindeler riftler varken. Ama Nightmare Fuel elde etmek istiyorsanız e, yere düştükten sonra içine yürümezseniz düz vurabiliyorsunuz size geri saldırmadan. Bir zararları yok. Üstünüze düşerken dodge'lamanız yetiyor yani. Ve bir sürü fuel veriyorlar. Akıl sağlığınızı azaltmadan dakikalar içinde yüzlerce abartısız fuel toplamanın iyi bir yolu yani onlar. Şimdi mağarada Shadow Rift açıldıktan sonra eğer herhangi bir Fissure'ın yakınına yaklaşırsanız oraya böyle Dreadstone geliyor ve Dreadstone'dan belli yaratıklar doğuyor. Şimdi iki yaratıktan biri doğabiliyor. Ya Rictus doğabilir ya da Inkblight'lar doğabilir. Şu an Rictus var. Beni ısırmaya çalışan arkadaş. Rictus normalde görünmez. Onu herhangi bir alan hasarı vuran bir şeye çekmeniz gerekiyor görünür hale getirmek için. Ben kendi tuzaklarımı getirdim o yüzden. Rictus çıkabilir diye düşünüp kendim.
Ve Rictus'un çıktığını görünce de e, ısırmasını atmasını bekliyorum. Isırması bitince gidiyorum ve vuruyorum. Ve zaten Wormwood'un planar hasarı çok çok fazla olduğu için, çünkü kıyafetimizin patlaması planar hasar vuruyor. Elimizdeki silah zaten planar hasar. Bir de ekstra sarmaşık çıkarıyoruz. Onun da tamamı planar hasar. Wormwood direkt şeyde hani tek döngüde çok rahat bir şekilde halledebiliyor bu arkadaşları. Ve bu Rictus dediğimiz arkadaşlardan da üç tane geliyor ve sıra sıra geliyorlar. Aynı anda üçüyle beraber uğraşmanıza gerek yok. Hatta biraz bekleyebiliyorsunuz bile gelmeniz, gelmesini. Yani böyle bir şeyler. Şimdi bunlar dışında Inkblight'lar da gelebiliyor demiştim ve ne yazık ki size bu videoda Inkblight'ları gösteremedim. Çünkü yine bir buçuk iki saat daha beklemem gerekiyordu ve ondan sonra da geleceği kesin değildi yani. Gerçekten canım hiç istemedi o kadar <laughs> beklemek. Ee, başta plan oydu. Artık onları da başka bir seride görürüz. Zaten daha Don't Starve bir yere gitmiyor kanalda, değil mi? Bol bol vaktimiz olacak bunları görecek. Sadece bir dahaki sefer eğer e, böyle çok ilerlediğimiz bir seriye başladığımız zaman bu riftleri başka hiçbir boss kesmeden ya da hani çok fazla başka boss kesmeden her şeyden önce erkenden açmaya çalışacağım ki bu seride olduğu gibi sadece riftlerin açılıp ilerlemesini oturup beklemek zorunda kalmayayım. Yapacak başka işlerim olsun oyunda. Şimdi bunları öldürünce bize direkt ne geldi? Dark Tether denilen yeni bir alet geldi. Bir de Pure Horror kazandık. Pure Horror'u kazanmanın birkaç farklı yolu var ve Dreadstone'da kazandık gördüğünüz gibi. Ee, bunlar da Shadow Rift malzemeleri yapmakta kullanılıyor. Şimdi aynı zamanda yeni update'lerde gelen bir de maskeler var. Ee, bu maskeler mağaradaki yaratıkları ele geçiriyor. Bunların davranışını tamamen değiştiriyor bu yaratıkların. Ve size saldırmalarını sağlıyor. Aynı zamanda bu maskeler yayılıyor da galiba. Henüz bu maskeler çok çok yeni. O yüzden tam en ufak detayına kadar bilinmiyorlar ama konuşuyorlar bir de sizinle. Fark ettiyseniz uzaktan mor mor yazılarını görüyoruz. Ve e, riftler açıkken bunlarla da karşılaşacağız. Yani mağarada kafanıza düşüp size tek atan o arkadaşlardan var. Fissure'lardan Rictus ya da Inkblight'lar saldırıyor ve mağarada normalde zararsız olan bir sürü yaratık bu maskeler tarafından kontrol edilip size saldırmaya başlıyorlar. Aynı zamanda bu maskeli olan yaratıklar bayağı büyük gruplar haline gelebiliyor siz eğer ilgilenmezseniz. Ama merak etmeyin çünkü büyük grup halinde olsalar bile sıra sıra saldırıyorlar hep. Dikkat etmişsinizdir zaten, bir süre bekliyorlar. Birisinin saldırmasını, ondan sonra diğeri saldırıyor hep. Yani bunlardan böyle bir sürü toplanan bir bölge olsa bile ne yaptığınızı biliyorsanız baş edebilirsiniz normal karakterlerle bile. Ve bunlar maske düşürebiliyor. Şu an bir tane düşürdüler. Bu maskenin çok çok özel bir yanı yok. Erkenden planar defansı olan ve çok zor kırılan bir maske ama çok iyi defansı yok.
Burada o yaratıklardan biraz daha fazladan görüyorum mağarada dolaşırken ve artık Rock Lobster'ı da ele geçirmişler örneğin. Ve yaratıkların genel davranışını değiştiriyor demiştim ya. Normalde Rock Lobster'lar direkt şey yapıyor. E, canı azalınca saklanıp kendilerine can basarlar. O yüzden normalde öldürmesi çok zordur Lobster'ları. Ama e, bu maske sayesinde artık saklanmıyorlar Lobster'lar. Direkt her zaman dışarıda kalıyorlar ölene kadar. Yani Rock Lobster'ları bu şekilde öldürebiliyoruz. Daha rahat. Ve oradan da geri eve dönüyorum. Bir köpek saldırısı oluyor. Hemen tuzaklarımızın ortasına geçiyoruz ve biliyorsunuz Wormwood'da dokuz tane tuzak oyunda mümkün olan en büyük köpek saldırısını bile çok rahat halletmek için yeter de artar bile, hiç problem değil. Sonra kendimize biraz Shadow Rift ekipmanı yapıyoruz. Ve bu ekipmanları çok çok fazla kullanmaya fırsatımız olmayacak. Oyunda yapacak çok bir şey kalmadı, çok bir boss kalmadı biliyorsunuz ama yine de yapmış olduk değil mi? Güzel. Ondan sonra fark ediyorum ki Bright Shade'ler gelmiş. Bright Shade'leri de bir temizleyeceğiz ve akıl sağlığımı dolduracağım bir önce. Ve Bright Shade'leri de beni daha önce keserken gördünüz. Zaten artık bizde Rift ekipmanları varken bunları bayağı hızlı bir şekilde öldürebiliyoruz Wormwood olarak. Ondan dolayı çok problem değil bize, değil mi? Bunlar genel olarak büyük gruplar halinde biraz daha tehlikeliler. Hani birisi gittikten sonra geri kalanı çok hızlı bir şekilde hallediliyor. Evet, şimdi sırada daha fazla beklemek var. Biraz hazırlandıktan sonra direkt Toadstool'a gitmeye karar verdim. Şimdi Toadstool'a normalde çok daha hızlı öldürebilirdim daha fazla tuzakla gelseydim ve e, şimdi Toadstool'un her safhasında tuzak kullanamıyoruz Wormwood olarak. Çünkü şey var. Sol safhasında böyle zıplayıp tepiniyor ve o hareketi yaparken direkt tuzakları kırabiliyor. Şimdi o zıplamayı yapıp tuzakları kırdıktan sonra tuzakları yok etmiyor. Direkt şey yapabilirsiniz istiyorsanız hani. Kırdığı tuzakları yerden alıp geri ayağının altına koyabilirsiniz hasar vurmak için. Yani teknik olarak kullanılabiliyor. Aynı zamanda mağarada asit yağmuru başladı. Riftler açıldıktan sonra öyle bir şey de var. Ve ben de Shadow Rift'ten yaptığımız şemsiyeyi kullanıyorum. Bu şemsiyeyi normal elinizde normal şemsiye gibi de kullanabiliyorsunuz. Ama yere koyup aktive edince büyük bir alanda direkt yağmurun işlememesini sağlıyor ya da asit yağmurunun. Kısacası su için çalışan bir Star Caller gibi düşünün. Aşağı yukarı Star Caller kadar bir tane alana yağmur gelmiyor. Şimdi Toadstool'u canlandırdık ve direkt tokatlamaya başladık. Toadstool'u tokatlarken direkt fark etmişsinizdir ki e, geriye çekiliyorum durmadan. Çünkü Toadstool kafama bir tane nokta bırakıyor. Bu nokta bir süre sonra patlıyor. Bu patlayan şey de bana devamlı hasar vuruyor. Arenanın ortasında kalmasını istemiyorum onun. Ve aynı zamanda Toadstool'u tuzaklara da çekmek istiyorum. Hani dediğim gibi normalde hala benim şu anda kullandığım tuzakların iki katı, üç katını yapsam daha hızlı ölürdü Toadstool ama hani günün sonunda şey de var. Şu anda Rift ekipmanlarımız varken bizim tuzaksız düz kılıçla vurduğumuz hasar da çok iyiyken tuzak yaptığım, yapmaya harcadığımız süreye de çok değer gibi hissetmiyorum şu noktada.
Şimdi Toadstool belli zaman aralıklarıyla o etrafı ağaçlardan da çıkarıyor. Fark ettiyseniz böyle büyük mantar ağaçları çıkarıyor. Bunlar Toadstool'a ekstra defans veriyor. Ee, yani bunların hepsini kırmazsak kendisine hasar vuramayız. Bir de tüm oyunda en çok canı olan yaratıklardan biri olduğunu düşünürseniz yani hasar vurmak istiyorsunuz mümkün olduğunca çok arkadaşa. Ee, onları kesmek için yanımda birkaç tane Glass Axe getirdim ve Glass Axe'lerle ulaşamadığıma ya da bana uzak yerde doğana da fark ettiyseniz yine Weather Pain yani hortum atıyorum ki o uzaktakileri kessin. Tüm ağaçlar için de Weather Paint kullanabilirsiniz. Weather Paint'iniz bolsa tabii, benimki o kadar da bol değildi. O yüzden ben sadece ulaşamadıklarımı uzaktakilere falan atmakta kullanıyorum. Ve Toadstool böyle. Hani e, videoyu bayağı hızlandırdığım ve yavaş yavaş her şeyi anlattığım halde boss hala ölmedi. Bunun sebebi hani oyundaki en yüksek cana sahip yaratıklardan biri ve bir de devamlı çok az hasar almasını sağlayan bir şey de alıyor kendine bu canlandırdığı şeylerden. Yani zaten oyunda en az sevilen bosslardan. Çünkü ödül de iyi değil, pek uğraştığınıza değmiyor. Günün sonunda öldürmüş olmak için öldürdük ama değil mi? Evet. Bunu öldürdükten sonra dışarı çıkıp biraz bekleyince sıra Deerclops'a geliyor. Şimdi Deerclops'u daha önce kestik evet ama artık Lunar Rift'ler aktive olduğu için Kristal Deerclops var. Kristal Deerclops'u kesmek için öncelikle normal Deerclops'u öldürmemiz gerekiyor tabii ki. Ve normal Deerclops'u öldürdüğümüz anda bu Kristal Deerclops'a dönüşecek eğer cesedi yanmazsa. Ve yanmadı. Şimdi Kristal Deerclops'un olayı şu. E, size kristal fırlatıyor. Sırtında kristalleri çıkarıp ve sırtındaki kristaller bittikten sonra eğer ateş asasıyla vurursak sersemleyip yere düşüyor ya da yakarsanız herhangi bir şeyle, illa asa alması şart değil. Yere düşünce de kafasına vuruyorsunuz. O kadar basit genel savaşma mantığı. Ve e, bir kere bayılttıktan sonra kristal atmayı bırakıp buzları yeniden oluşana kadar size düz vurmaya başlıyor. Normal Deerclops'un aksine üst üste birkaç kere vurabilir. Ona dikkat etmeniz lazım. Ama ona dikkat ettiğiniz sürece başka ekstra endişelenecek bir şey yok. Kolay ve hızlı bir şekilde iniyor bu da. Bu da bizim son e, Corrupted boss'umuz. Lunar tarafta başka yok. Yani burada da işimiz bitti. Ve Wagstaff'in bize verdiği bu eşyayla da birkaç tane farklı malzeme yapabiliyoruz. Yemeklerin çok uzun süre taze durmasını sağlayan bir taşınabilir çanta gibi bir şey alabiliyoruz. Bizim bir işimize yaramaz bildiğiniz gibi. Ee, yazın etrafın yanmasını engelleyen bir eşya alabiliyoruz. Direkt yakıt falan istemeden. Yani yaza kadar oynamayı planlamıyorum. Ve bir menzilli silah alabiliyoruz. O da beni çok ilgilendirmiyor. Yani bu eşyanın bize en azından bu şeyimizde, serimizde bir yararı yok.
Ondan sonra mağaraya inip tekrar bir Ink Blight keseyim diyorum. Yine asit yağmuru var diye şemsiyeyi aktifleştirdim. Tabii ki yine Rictus var. Ve Rictus'ları öldürüyoruz. Rictus'ları öldürdükten sonra da direkt Ancient Guardian'ın oraya gidiyorum. Bu Ancient Guardian'ın oradaki sandıklara, riftler açıldıktan sonra eğer Shadow Atrium koyarsanız bunlardan birinin mimik olma ihtimali var bazılarının. Ve daha sonra bu Mimic Chest olanları içinde Shadow Atrium varken öldürürseniz bu Corrupted haline dönüşüyor. Ve bunu da tavşan tuzağıyla yakalayabiliyoruz. Ve tavşan tuzağıyla yakaladığımızda direkt şey oluyor. Belli üretimlerde kullanılabiliyor oyuna, yeni eklenen üretimlerde. Yine e, bu üretimler bizim burada işimize yaramaz. Çünkü iyi bir kısmı Beefalo ile ilgili, Beefalo evcilleştirmedik. Ve diğeri Wormwood için iyi aslında, can çalan bir silah. Ama hani öldürecek boss kalmadı. Can çalsak ne olacak şu noktada? <laughs> Hem de canımı doldurmamın daha iyi yöntemleri var çoktan elimde bir sürü. Sadece Possess Shadow Atrium'u almış olmayı ve Mimic Chest'i göstermiş oldum. Ve e, bu video bu kadar ne yazık ki. Hani sizi eskiye kıyasla daha kısa bir video olması üzse de bu beni e, üç saat oynayıp çok çok zorlasam bile en fazla bu kadar video çıkarabilmem daha çok üzüyor. İnanın bana. Hani dediğim gibi e, sıkıcı işleri sona bıraktık. Benim için yapması uzun süren ve sıkıcı bir bölüm oldu final olarak ne yazık ki. Çok müthiş, inanılmaz iyi bir final değil. Kimse için farkındayım. Ama yapacak bir şey yok. Bizi kararlarımız bu noktaya getirdi, değil mi? Ee, bu arada hafta sonları yayın yapıyorum. Eğer daha fazla içerik görmek istiyorsanız benden. Yayınlar tabii ki videolardan çok daha rahat benim için. Çünkü düzenlemesi yok, üstüne konuşması yok, yüklemesi yok. Direkt yapıyorsunuz oluyor. Ve artık YouTube üzerinden yayın yapıyorum. Eski yayınların kayıtlarına da bakabilirsiniz. Geçen yayınlarda Stardew oynadık ama başka şeyler de oynayacağız. Ve e, bu yayınlar dışında Don't Starve yayını da yapmayı düşünüyorum. Çünkü yeni karakterlere skill tree geliyor. Ve e, her hafta sonu yapmaya çalışıyorum. Meşgul olduğumda sadece pazar günü ya da sadece cumartesi günü yaptığımda oluyor ama genel olarak hafta sonları saat altı ila sekiz arası akşam bakarsanız beni büyük ihtimalle açık görürsünüz. Tamam. Onun dışında video olarak da henüz pişmekte olan, hazırlamaya çalıştığım birkaç tane video var elimde. Ne zaman biter bilemiyorum çünkü düz oyun oynama videosu değil birisi. İlk yükleyeceğim yani o videoda ya da yayında görüşmek dileğiyle. Normalden daha kısa olan bu video için tekrar özür dilerim sizin, sizden ve görüşürüz. Bay bay.